Hepinize merhaba arkadaşlar. Strike of Kings oynuyoruz ve yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Görkem.
Nedense bugün bağırasım geldi.
Kuzen şöyle bir şey yapsak mı? iki ve üç botlara karşı.
<laughs> Her türlü alırız ya, boş ver.
<laughs> Za. Evet tamam o zaman. Vadi çarpışması diyoruz. Oğlum babacık da oyunda da yani. Sınıf arkadaşım ama videodayız.
Kaçıncı level?
Bilmiyorum da iyi, iyi yani.
H Z N Y S F bir iki üç.
Yani LoL oynuyor. LoL'de de iyi. otuzuncu level.
Oo.
doksan dokuz M S interneti bir kesiyor arkadaşlar. Alkışlıyoruz. Sarıya düştü.
Benimki zaten sarıydı.
yüz on yedi M S. Şimdi bir bakıyoruz. bin M S.
<laughs> Bu
<laughs> Oha. Ping'e bakın.
bu Kong'u mu alsam?
Ya bir Wukong'suz yapamıyorum Görkem.
Ya.
Aa, bu ara biraz Wukong'suz video çek. Hep dört tane videonu izledim. Dördünde de Wukong vardı.
Vera da vardı.
Ya bir tanesi.
İki tanesinde. Gerçekten iki tanesinde.
Bir bölümde Vera, bir bölümde Wukong.
Ya.
Oluyor mu yani arkadaşlar böyle?
Bir başlamadı.
Ben Alistar alıyorum. Her zamanki.
Vazgeç artık Alistar'dan. Ya illa ben tank almak zorunda kalıyorum.
Dur alma.
Oo, Cildur. Oo. İnfaz kullanayım.
Wukong alma.
Vera.
O, olur mu?
Ya bir tane gelişmiş olsun isterim takımda. Mert, motorcuyu neden almadın gelişmişe?
Hangi?
Cildur'un gelişmişi yeni geldi ya, motorcu.
He, artist.
Rakip üç altın.
Rahat alırız.
iki tank.
Alırız alırız.
Bir biçici.
Alırız. Kule altı sersemleteceğim ben. Ateş topum var. Ultim var.
Benim de sersemletmem var. <laughs>
Violet, Violet beleşe konacak.
Ya.
Beleşti terbiyesiz. Butterfly bende, tamam mı? Bir ateş topu atacağım terbiyesize.
Ne? Butterfly bende asıl ya.
Ya bırak sen Butterfly'yi mi alacaksın?
Ben hangisini alacağım?
Daha ne?
Ee, canını bilmiyorsun herhalde onun.
Alırsın ya. Violet ormanı alamayacak. Ben ormanda yardım edeceğim.
Ben, bana ormanı vermeyin.
Ormanı Violet alamayacak diyelim. Dedim. Ben ikinci hareketimi açtım.
Ben de ikinci hareket maçıyım. Yoksa ilki üç.
Aç oğlum aç.
İlk mi ikinci mi?
İlk.
Yani.
Sersemletme bende çünkü. Siz hasarı vurmayı açın.
Vurmada ben. Violet ilk, ilk açsın. İlk hareketini.
Ben direkt ateş açıyorum. Boom headshot.
Boom headshot.
Tamam kaçın kaçın. Hasarımızı vurduk. Kaçın.
Açamadım.
Hasar vurdum.
Yeter yeter yeter. Violet ne yapıyorsun? Nereye attım ben lan?
Kendine tank sanıyor. Uuu, üçüne de double hasar.
W is W is W G.
Güzel. Adamlar bir kere şifa bastı. Üçünde de
Ben şu ben şu minyonları alacağım.
hiç sanmıyorum. Bizimki.
Boom.
Uuu ben.
Yalnız tam önümde sersemletmedim mi?
Sersemletmem açıldı.
Ha, tam benlik. Tam benlik. Tam benlik. bir sıfır.
Bırak bırak.
Üh, nasıl?
Mert, Mert.
Hızlanarak kaçmış terbiyesiz.
Mert kaç, sen de kaç.
Ah. Abi tam kılıç dansı yaptı. Yanından gittim. Za. Üh. Görkem kuzu çok güzel yerde sersemlettim bak. Vurursunuz siz hasarınızı adamsın.
Ben ben iki tane hasar vurdum. Bizim Violet da vurmak için dibine girdi.
bir sıfır.
Alalım şunu.
Hayır, güç bastığımda minyon bana vurdu. Oğlum tam şifa bastım, neden oradaydın?
Ya bana kill neden salmıyorsunuz? Öleceğim, öleceğim vallahi öleceğim.
Vallahi geldim.
Ben can doldurmaya gidiyorum.
O adamı kaçırdık biz. Tamam sen can doldur. Hızlanmayı aldım ben. Sıfır.
Size bakıp duruyor.
Ah!
Vay.
Nice sersemletme. Yürü gidin lan. Oha çok bir sersemletti. Vallahi bir sersemletti. Oo nice kill. Öldüm.
Lan bir tane killim yok. Bir tane.
Görkem adamın arkasına geçtim. Ee, sonra gittim. İkinci hareket bastım, öldürdüm.
Tamam Mert, benim killim yok.
Görkem kaç sen. O e, şey. Neydi onun adı?
Butterfly.
Butterfly seni orada alır. Sen kule altı dur şu anda. Geldim.
Adam kule altına girerek bok.
Görkem ultim açıldı.
Benimki neden açılmadı baksana.
Çünkü e, kill alanların daha çabuk açılıyor. Kule altı. Kule altı sersemlettim.
Aa kaçtı.
Ah bak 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 bak. Gördün mü?
Gördüm.
Hayır ben nereye attım lan o hareketimi?
Mert öleceksin.
Yo. Yalnız nice kill almadım mı?
Hı hı, ben hala hiç kill alamadım.
Sıfır. Sersemlet. Tamam. Çok nice çaldı. Dur en son sen yere sat. Bir sıfır.
Ya ama ya abi ya salın kill salın. Ya artık yazacağım ya Violet kill sal.
Ben... Sen, sen kaç kill aldın?
Var. Sıfır.
Harbi mi lan?
Hızlanmayı bana sal.
Acıdım, benim de üç killim var.
Ya beş tane asistim var. Bir tane asist yapmadım sadece. Bana salın.
Hmm, üçüncü vuruşumda iki tane minyon çaldım. Tamam kaç. Sersemletme vurdu. Tamam kaç kaç sen. Senin canın az. Senin benim arkamda durman lazım. Önümde duruyor.
Oo Garner alıyor bizimki. Aldı.
Adam.
Tamam o zaman bak ben üçünün arasına girip sersemletme atacağım.
Kesin.
Bak izle.
Yapma. Şunu.
Attım. İkisine geldi ama boş ver. Boş ver. Boş ver. Oha tam önüme geldi ya anda. Vur Görkem, sana salıyorum. Ya. Abi. Bak sana saldım Görkem, sen alırsın.
Abi alıyordum. Sen vur.
Şifa bastım.
Biraz.
Ah. Bütün.
En sonunda alın size şifa.
Adamsın.
İki şifa basıyorum. Yok ikinci mi? İkinci.
Sersemletme attım. Görmeden sersemletme attım. Ben aldım.
Bana da salabilirdin.
Bak Butterfly orada ya.
Ulan benim ne işim var bu kadar ileride?
<laughs> Butterfly'ı sersemlettim.
Ayakkabını. <laughs> Şimdi sana bir ışınlanacak.
<laughs>
Ama bir şey yapamaz.
He, Thug life. Yine de ben alırım ki Butterfly'ı bana ışınlansa da. Ne yapıyorsun kardeşim benim? Ben olmasam ölüyordu ya o. Durun durun durun. Durun durun daha bekleyin.
O Mert, Violet bizi burada alacak. Ben seninle takılırım.
Ay manam bitti. Dur sen. Sen dur.
Ben, ben seninle takılırım. Ben ölürüm yoksa.
Oğlum benim manam bitti. Viola için de bitti. Ben güç basacağım. Tamam mı? Dur bekle bekle bekle.
Oha.
Siz daha durun durun. Bak attım.
<laughs>
Bak şimdi Görkem.
Bakıyorum şimdi Mert.
Dur.
Sersemlettim.
Ben üçünün arasına girip sersemleteceğim.
Emin misin? O Butterfly.
Eminim. Yok, sersemlettim mi?
Sersemlettin.
Üçünün arasına girdim de sersemlettim.
Yes, kill aldım.
Bana
Bak ya illa çalacak.
sıfır.
O bir ama.
Nice sersemletme.
No.
Adamsın. Çok güzel çaldın.
Violet çalacaktı yoksa.
Evet. Fark ettim. Bana da kill salı. Senin kaç kilim? Senin kaç kilin var?
üç. Sizin iki.
Tamam benim daha fazlaymış. <laughs> üç, dört, dört, sekiz. Tamam. Violet'ın da dört kilo var.
Garnak adam.
En azından Garna alıyor lan.
Yani işe yarıyor da.
Evet. Yani işe yarayamaz denilemez.
Garnak.
Ben ne yaptım lan öyle? <laughs> Ultimi nereye attığımı gördün mü?
Gördüm.
Of tam geçerken sersemlettim. Nice sersemletme. Dur bana sal.
Dört olduk ama hepimiz. Ben bir Violet'e şifa basıyorum. Sana de.
Adamsın.
Benim manam hiç azalmıyor.
Hayır. Gelmedi.
Ulan en sonunda kill almaya başladım.
Ben güç basacağım. Çünkü mana mana.
Mana.
Benim manam çok sorun he. Ben olmasam ya siz alamazsınız. Ben çok bir ta tanklık yapıyorum.
Mert kill aldık.
Burada beni hasta etmiyor.
İkimiz.
Oha cana bakın.
Öleceğim.
Öleceksiniz lan.
Butterfly ikimizi de alıyordu.
Bir de ben, bir de ben, biz sensiz kill alıyoruz diyoruz. İki adam, iki adamı zor aldınız lan.
Oyunum kırıldı.
Ah gelmedi. Nice kayıt.
Ya Violet'in yaptığını yapacaktım.
Gelmedi. Ne yapacaktın?
Da. Neydi onun adı? Adı neydi hani altta olan?
Vur abicim kaç. Tamam kaç. Kaç kaç.
Geliyorum.
Ih. Tamam dur. Görkem kuzen sen Violet'a şey yap.
Ultim boşa gitti.
Bak ben Butterfly'ı arkalayacağım.
Oo, kule ona vurdu. Sen ne yapıyor?
Oğlum sen adamı neden orada sersemlettin tam? Ben şey yapacaktım adama.
Önünü kapatacağım.
Oğlum çalmaya gel. Biz seni kurtarıyoruz, sen yaptığın hoş mu?
Ben Garn'ı alıyorum.
Tamam.
O almaya gitmiş bile. Adamla aynı şeyleri düşünüyoruz.
Neden ki? Almaya giderken sen de mi düşünüyordun? Hepsinde. Böyle ateşli olduk.
Üç kere Garn'ı aldık.
Çok ateşlisin kuzen.
Oo, yakıyorsun Mert.
Sağ ol, o benim işim. <laughs> Lan ego, ego, ego.
Oo, sersemlettim.
Ben de sersemlettim.
Mert kule altı sersemlettik.
Aynen he.
Bütün her şeyi o yapıyor.
Nice sersemletme. Nice sersemletme. Nice. Nice. Bana da kill salın abicim. Senin kaç kilon var? Şerefsiz.
<laughs> Ya ben ne yapayım? Al karga atacaktım ya.
Kaç kilon var?
Altı.
Göreceğim.
Altı. Tamam gör.
Kaç dakika oldu video?
On bir. Tamam bunu atabilirim.
Tamam.
Bu video güzel oldu. Ben bunu atacağım.
Şerefsiz altı kill'den fazla almış.
<laughs> Ay gerçekten altı oldum. Bak inanmazsan bak.
Bakacağım zaten.
Altı tane kill aldım.
Ölmedin mi? Ayı.
yetmiş bir kez M V P arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ayı ya. Ayı ayı ayı.
Hiç ölmemişim.
Tamam videoyu kapat da bir tane daha çekelim. <laughs>
Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve
Bay bay.